Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Kadir Gecesi ve Kadir Gecesi ile ilgili ayet-i kerime okuyacağız arkadaşlar. Akabinde de ilgili hadis-i şerifler ve Kadir Gecesi'nin duasını okuyacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnehu fi leyletil kadri ve ma adrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketi ve ruhu fiha bizni rabbihim min kulli emrin selamun hiye hatta matla'l fecr. Arkadaşlar 97. sure olarak Kadir Suresi yer almakta. Kadir Gecesi'nin söz ettiği için bu adı almıştır. Aynı zamanda da Abese suresinden sonra Mekke'de inmiş. 5 ayettir. Surede Kadir Gecesi'nden ve onun faziletinden ve o gece meleklerin yeryüzüne inmesinden de bahsedilmiştir arkadaşlar. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bilirsin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh yani Cebrail her iş için iner dururlar. O gece esenlik doludur ta fecrin doğuşuna kadar. Sadakallahu lazim. Arkadaşlar konuyla ilgili hadis-i şeriflerde de kitabımızın ismi şu şekilde arkadaşlar. Ramız el Hadis'te diyor ki Kadir Gecesi sabahı güneş sanki beyaz bakırdan yapılmış ve tabaklanmış gibi ziyasız doğar, iyice yükselinceye kadar böyle devam eder diyor arkadaşlar. Kadir Gecesi aydınlık bir gecedir. Sıcak değildir, soğuk değildir. Bulutsuz ve yağmursuzdur. O gece rüzgar da olmaz. O gecede şeytanlar yıldızla kovalanmaz. Güneşin şuasız doğması o günün bariz belirtilerindendir. Kadir Gecesi hoşgörü sahibi, güler yüzlü, soğuğu, sıcağı olmayan bir hoş bir gecedir. O gecenin sabahında yani yeryüzüne nazil olan melaikenin nurunun tesirinden güneş kızıl ve ziyası az olarak doğar. Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in 27 ya da 29. gecedir. O gece yeryüzüne inen melekler yeryüzündeki taşlardan daha faziletlidir. Arkadaşlar diğer kitabımızda da Taberi tefsirinde diyor ki Kadir Gecesi'nde okunması tavsiye edilen dua. Hazreti Ayşe diyor ki arkadaşlar dedim ki ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gecede ne diyeyim? Resulullah buyurdu ki Ey Allah'ım, şüphesiz ki sen çok affedensin, çok ikram sahibisin. Affetmeyi seversin. O halde beni affet de. Arkadaşlar buranın kaynağı da Tirmizi'de yer almakta, İbn-i Mace'de, Ahmed bin Hanbel'de yer almakta. Duası arkadaşlar ve Arapça metin olarak da Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fe'afu anni. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fe'afu anni. Ey Allah'ım, şüphesiz ki sen çok affedensin, çok ikram sahibisin, affetmeyi seversin. O halde beni de affet diyor arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı kandiller arkadaşlar.